Hava o kadar sıcak ki kendimi paralelimle şey yapıyorum. Şuna bak, of çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak. Ay kedicim çok mu sıcak avucuk? Ay ya dur hemen Aleyna'yı çağırayım var ya. Sabırsızlanıyorum bu zengo evimi göstermek için. O kadar zengo ki yani benim ailem çok zengo. Şuna bakın. Para dağıtıyorum.
Ama Ece!
Para para para. Aleyna biliyor musun biz artık çok zengoyuz.
Oo!
Bak.
Ece ne kadar şanslısınız ya. Üf, eve bak be, babanın yeni yaptığı ev ama. Üf be.
Evet Aleyna, bize o kadar zenginiz ki yani hem piyangodan 5 milyar kazandık, sonra 10 milyar, of of.
Efe koş.
Bak bak.
Efe'ye bak, Efe'ye siniri bozuldu. Yerlerde yuvarlanıyor.
Ay senin paran yok mu?
<chuckles>
Ben sana para veririm. Hadi topla yerlerden.
Ne?
Topla topla topla. Topla topla.
Toplamıyorum, sen bana emir mi veriyorsun?
Ya <chuckles> çok para var.
O zaman bunlara gidiyorum ben, fakirlere dağıtmaya gidiyorum.
Ver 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 bize ver bize ver.
Money money money.
Ece kız. Şu evinizi bize göstersene. Bu nasıl bir ev ya?
Hadi gelin gelin. Ay bak kedim bile para dağıtıyor size.
Ha?
Heh.
Üf, kedi bile zengin ya.
Baba bunları burada
Şu kedinin kıyafetine bak.
Onur.
bırakma dedim.
Kayıp balık Memo.
Ay.
Memo ne?
<laughs>
<chuckles>
Ece evinizde dev gibi akvaryum var. Bu ne kız?
Evet evet, babam akvaryum yaptırdı.
Yuh.
Kedime de özel kıyafetler yaptırdı. Normalde kedilerin kıyafeti olmaz ama biz kedimize hem altından böyle taç falan yaptırdık.
Ana.
<laughs>
Efe kulağına bir şey söyleyeceğim. Efe bu Ece'ler çok zengin olmuşlar be.
Söyle söyle.
Bu nasıl zenginlik?
Evet ya.
Kedinin tacı var altından. Üf be.
Nasıl bu kadar aldınız ya? Sırrınız nedir?
Ay.
Vallahi ya kısmet işte ya.
Vay biz o kadar zenginiz ki bakın şu balık Memo var ya, Memo. Memo.
Memo.
Balık Memo.
<chuckles>
Evet, balık Memo.
İşte biz onu 100 milyon TL falan aldık. O dünyada tek bir tane var çünkü.
100 milyon TL kayıp balık Memo'yu mu buldunuz? Memo ne ya?
Gerçek kayıp balık Memo'yu bulmuşlar.
Evet de. Evet gerçek olan, filmde olan.
<chuckles>
Neyse gelin siz de evimizi göstereceğim. Evimiz burada başlıyor.
Odan nerede? Odan nerede?
Göstereceğim, bekle bekle. Aha.
Odan
Odan?
Bakın böyle
nerede?
Odanı merak ediyorum.
bir garajımız var. Küçük olabilir ama benim babam bize ayrı bir garaj yaptıracak.
Araba yok, eksi puan. Araba yok, eksi puan.
Nasıl ya?
Arabamız yok mu? Bekle şimdi geliyorum. Bekle şimdi. 2 dakika bekleyin geliyorum.
Kesin altındandır ha arabaları.
Şimdi şöyle getireyim arabamızı. Arkadaşlar getirdim arabalarımızı. Bizim garajımız çok küçük olduğu için babam bize özel garaj yaptırdı. Zenginlerin garajı. Ay, hepsi
Vay vay.
Ne?
altın kaplamalı ve
Arabalar da
Altın mı?
altından yapılmış.
altından. Yok ya, arabalar da altından Efe.
Yok artık. Bir tane çalayım.
Bizim kendi... Ya ne yapıyorsun? Baba.
A!
Aha dur hemen arabamızı kilitleyeyim de.
Nerede lan?
Bu arabalar var ya o kadar milyon TL'ler içeriyor ki.
Çalamaz zaten.
Neyse gelin devam edelim.
Üf.
Ya tamam, odanı göster odanı.
Burası bizim koltuğumuz.
Ana.
Burada işte oturuyoruz. Sonra zengin zengin altın kaplamalı kofimizi içiyoruz. Burada bana özel piyano aldılar.
Ana.
Bakın piyano dersi alıyorum ben.
Nasıl ya? Nasıl ya?
Evet.
Yuhannes be! Allah!
Sonra burası bizim mutfağımız. Annem burada bize platinyum kaplamalı köfte yapıyor. Burası oturma yerimiz.
Tabloya bak altından.
Ana!
Evet.
Kedisinin fotoğrafını asmış bir de, şeye, tabloya. Görüyor musun? Çok mu seviyorsun kedini?
Evet.
Eh.
Sonra gelin bakın buraya size bir alan yapmak istedik. Böyle eğer kalmak istersiniz diye.
Hayatta olmaz, bu ne lan?
Bu ne be?
Şaka yaptık şaka. Burayı babam şu anda inşa ediyor. Burayı böyle platinyum kaplamalı size dediğim gibi garaj yapacağız. Ve altından tozlar ekleyeceğiz.
A! A!
Neyse. Burası depomuz bizim.
A!
Burayı da altın kaplayıp buraya bize babam elektrikli scooter ve motosiklet alacak.
Ya, Allah'ım yarabbim ya.
Sonra burası lavabomuz.
Sadece aşağı bodrum katınızda bile bir ev var Ece.
Aşağıda. <laughs> Evet.
Mübarek var ya, değil mi?
Hatta biliyor musunuz bizim evimizin gizli yerleri de var.
Aha.
Oraları da göstereceğim.
<gasps> Ne?
Sonra gelin.
Odanı odanı.
Babası gizli yer yapmış.
Kat. Evet.
Odanı göster odanı.
Ya dur bir bekle Allah'ım ya.
Hı.
Burası bizim jacuzzi yerimiz. Bizim ailemizin. Gelin gelin burası. Annemle babamın jacuzzi yeri. Burada böyle jacuzzi'de böyle uzanıyorlar.
Vay! Evin içinde jacuzzileri bile var Efe. Bu zenginler de ne güzel şeyler yapıyor ya.
Evin içi mi?
Değil mi?
Sonra burası ebeveyn odamız.
Hımm.
Hatta size bir tane gizli yeri göstermemi ister misiniz?
İsteriz, isteriz, göster.
Hop!
Bakayım.
Aynanın arkasına gelin.
<gasps> Ece ayna gibi ama duvarın arkasına geçebiliyorsun.
Burası da böyle. Evet, çok değerli bile bir yer değil yani. Babam sadece böyle azıcık altın falan koydu buraya.
Efe altınlara bak, azıcık diyor. Şunlara bak Efe.
Bunların değeri en az milyonlar.
Zengo.
Evet, sonra gelin bakın burada banyomuz var.
Ana!
Ya biz normalde peçete kullanmıyoruz banyoda. Para kullanıyoruz. Daha iyi temizliyor.
Efe tuvalet bile altın, koş.
<laughs>
Efe tuvalete bak, altında parlıyor.
Evet hemen şöyle sileyim.
Koş.
Hop. <laughs>
<chuckles> Ya ana! Altın şey de tuvalet kağıdı da paradan.
Evet, sonra biz duş alırken parayla duş alıyoruz. Bizi daha iyi temizlediğini düşünüyoruz ailecek.
Ne?
Evet.
Bu kadar da
Vallahi bu kadar da biraz abartı.
<laughs>
Duşu bile parayla alıyorlarmış. Allah'ım yarabbim.
Sonra gelin gelin. Burası kediciğimin odası. Aslında burada da gizli bir yer var.
Ana!
Bakın.
Baksana kedinin odasına bile altından yapmışlar.
Ben burada daha fazla duramam.
Evet.
Gidiyorum.
Ya gel gel, gizli yer göstereceğim.
Ya.
Bakın bu duvarın arkasında.
Ya benim altın küpem bile yok ya.
Bakın.
Altın küpem bile yok.
Bakın bakın gelin böyle bir yer var.
Hı.
Babam burayı sığınak anında inşa etti. Eğer bir şey olursa diye.
Ece çamaşır odanız niye burada? Annen çamaşırları yıkadıktan sonra nereden çıkıyor?
Burası bizim otomatik çamaşır odamız. Buradan geliyor.
Aa! Bak bak bak.
Bak.
Aa, mutfağa çıktık geri. Ana!
Evet Aleyna'cığım.
Aa, burada kaldım.
Ono.
Burada kaldım. Heh, burada.
Evet.
Odan nerede? Odan odan odan.
Ya odam göstereceğim. Gelin tekrardan.
Hah, gelelim.
Tekrardan gelin.
Geldik.
Gelin gelin gelin.
Geldik.
Ay siz fakirsiniz değil mi? Ay.
Ne yapak? Allah Allah.
Fakir mi? Ben normalim bir kere. Fakir değilim.
Evet.
Burası bizim sinema odamız. Fakat böyle burada işte sinema izliyoruz falan.
Oo! Evin içinde sinema var Efe. Ay!
Ha bura.
Sonra bakın.
Vallahi kıskançlıktan öldüm ha.
Hop, burası bizim dışarı yerimiz.
Burası benim olabilir mi? Burada ben kalayım.
Yok hayır.
<chuckles> Eve düşeceksin. Ana Ece.
Sonra ben de daha küçük bir bebek olduğum için ailemlerin odasında kalıyorum. Fakat büyüyünce bana platinyum kaplamalı, altın kaplamalı, elmas kaplamalı bir yatak alacaklar ve oda yapacaklar.
Ece ben olsam senin yerinde ne yaparım biliyor musun?
Odan nerede? Odan.
Aşağı katta
Annemlerle yatıyorum.
tamamlanmamış yer var ya, orayı full kendime yaptırtırım babama aşağıya kata. Değil mi?
Babam orayı zaten garaj yaptıktan 2 yıl sonra ben büyüyünce orayı bana yapacak. Altın kaplamalı, elmas kaplamalı çünkü.
Vay be. Bence bir sonraki bölümde orayı dekore edelim. Ne dersin? He?
Olur olur.
Senin için. Güzel olur.
Sonra işte biz böyle zenginiz. Bakın bu da benim dün kazandığım şey. Modellik yapıyorum. Evet bunu kazandım.
Ana hediye kazanmış.
Bir de ben oyuncuyum.
Ece ya bir şey diyeceğim Ece.
<laughs> Oyunculuktan.
Sende 10 parmağında 10 marifet var ama şimdi biz her yeri gördük. Bu bizim arkadaşları da çağıralım. Onlar da gelsin görsünler ya. Ha?
Olur olur.
Ayıp olacak yoksa.
Onları da birazcık dağıtırım. Para isteyen gelsin.
Ya yuh, daha çağıralım dedik. Hepsi kapıda bitmişler ya.
Ay merhabalar.
<chuckles> Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hediye almanıza gerek yoktu.
Ev hediyesi. Aa, bence Ece iyi düşünmüşler. Biz Efe'yle saflık ettik. Elimiz boş geldik değil mi Efe? Bir çikolata.
Evet.
Evet ya.
Ay merhaba, teşekkür
Git bir çikolata al gel Efe, koş.
Tamam hemen.
ederim canım arkadaşlarım. Ay siz bana bunu aldınız ya. Hepinize iPhone 17 Pro Max alacağım. Merak etmeyin.
Ama Arıgiller kanalındaki gibi mi?
Şöyle.
Evet, hepinize iPhone 17 Pro Max. Engin herkese 10, 20 tane iPhone 17 Pro Max, 5 tanesi turuncu, 10 tanesi silver, diğer kalanı lacivert please.
Ece. Ece harçlığım bitmişse evden yağlı ekmek yapıp getirdim.
<laughs>
Ana! <chuckles> Ya çok güzel.
Ay, harçlığı mı bitti?
Arkadaşlar buyurun oturun. Buyurun oturun arkadaşlar.
Alo babişko. Orçun'un hesabına 300.000 TL gönderirsin, harçlığı bitmiş.
300 ne?
300.000 mi?
Yaşasın, yeni bir bilgisayar alabilirim.
Vay be.
Hı.
Allah Allah. Ece tamam anladık.
Efendim.
Sizin ev çok güzel ama bizim evde idare eder yani. Bizimki de yeni yapılmış.
Biz zenginiz Aleyna.
Göstereyim mi sana?
Siz fakirsiniz.
Yok ya değiliz. Gel göstereyim. Bak normal. Normal yaşantımız var bizim de. Orta halliyiz.
Arkadaşlar Bu arada Ayşe bir tane söylesin, babama söyleyip hepinizin hesabına 500.000 TL göndersin. Benim babam zengin biliyorsunuz.
Evet gel Ece gel. Bak bak bizim evde çok kötü sayılmaz. Bak orta halli. Bak gördün mü?
Yani. Ay Aleyna bu çakma altın mı?
<chuckles> Ne yapayım? Altın kaplama bir kere.
<laughs>
Alttan bir kere.
Altın tozuyla kaplattı babam onu. Ne var?
Ay altın tozu.
Dalga geçiyorsun. Bak bak bizim de bak bak al.
<laughs> Aleyna.
Bizim de gizli yerimiz var bak.
Aleyna benim kedimin oturduğu şu koltuk var ya, o altın ve kendisi 10-15 milyon civarı.
Gördün mü? Heh.
Ay Aleyna bu ne? Neyse bizimkine benziyormuş yani.
Ne? Gördün mü? Bak bizim evde benziyor bence. Yani kötü değil.
Ama babam bana özel yaptıracak o odayı.
Güzel. Gelin arkadaşlar. Gelin arkadaşlar bakın dışarı çıktı. Gördünüz mü?
O dedi ya. Nasıl bir konuşma ya?
<laughs> Gelin gelin geri geçelim içeri.
<chuckles> Aa! Kış bahçemiz var. Kış bahçemiz. Gördünüz mü?
Durun bekleyin, içeri geçtim ben tekrar.
Ana.
Bekleyin bekleyin bekleyin, hop. Açayım Aleyna.
Biz de zaten dolaşıyoruz.
Bu ne ya?
Nerede Ece gel. Heh.
Neredesiniz?
İçeri giriyoruz merak etme. Geldik. Hop. Herkes salona gelsin arkadaşlar.
Ya ben burada kaldım, sana tuşuna basamıyorum.
Neredesin? Dur seni alayım. Gel
Alo
Nane
gel gel.
baba.
yedin.
Buraya kırma işlemini gönder.
Ana birisi Ece'yi kurtarsın. Heh, gel. <laughs> Gel Engin gel. Heh, tamam. Gelin gelin arkadaşlar.
Ay Aleyna'cığım ben babamı arayayım da.
Bakın şimdi. Azizem.
Ay <laughs> ben babamı arayayım da sizin eve birkaç tane altın yollasın.
Heh.
Bu ne ya?
Olsun olsun iyi, idare eder bizim evde. Gelin arkadaşlar bakın bizim tuvaletimizde altın tuvalet yok ama gene de idare eder. Normal tuvalet. <chuckles> Gelin.
Çakma altın kaplamalı galiba.
Gelin gelin. Yok sade.
Azizem.
Gelin bak Ece sizin evde şimdi şey vardı biliyorsun. Nedir onun adı? Gizli yer. Bizim evde de var. Göstereyim mi?
Nerede?
Orası değil. Gelin öbür odada. Burası değil. Burası değil. Buradaki odada. Gelin gelin gelin. Bak şimdi. Gizli yeri bulana benden sakız. Haydi bakalım. Bulun. Arayın. Ya. Ece sen de arayabilirsin.
Ben de arayacağım be, babişkomu gönderirim, arar benim için.
Nerede bu ya?
Zenginlik Ece'yi bozmuş arkadaşlar. Eskiden böyle yapmazdı bize.
<laughs>
Aha buldular gel. Bak buldum diyorlar. Gel burada. Bak aferin size. Buradaki tuvalet kağıdına bir tıklıyorsunuz.
Ana.
Bakın gizli yer. Gördünüz mü? Gel Ece tıkla sen.
Wow, güzelmiş Aleyna. Açın da birazcık para dökeyim içine.
Beğendin mi?
Aa burada da var bakın.
Ya.
Kafa atıyorsunuz buraya.
Aha.
Hoppa.
Oo.
Bakayım. Hop. Bakayım hop. Hop. Aha. Oo.
Arkadaşlar bu videoya abone olanlara 10 milyar TL.
10 milyar mı?
Arkadaşlar like atanlara da
Abone oldum şu anda. Paramı geri istiyorum.
Alina arkadaşım, bu arada ben hediye olarak böyle bir kupa getirdim sana.
hemen 10 milyar gönder hesabıma.
Bunu biliyorsun, sen de ben 3 yaşındayken birlikte kazanmıştık resim kursunda.
Evet.
Al bakalım.
Sağ ol Ece. Ver, teşekkürler. Ana gelin bir de propslara bakalım gelin. Yeni gelen hop. Şimdi herkes benim yanıma gelsin.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Bana bakar mısınız hepiniz?
Heh.
Arkadaşlar bana bir sıcaklık bastı ya.
Baktık.
Ay, bana bir sıcaklık bastı, sıcaklık.
Bak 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 bak. Zengoluk da böyle bir şey.
Ay dayanamıyorum galiba arkadaşlar, paralarım. Ay.
Allah rızası için Ece, Allah rızası için bana bir sadaka.
Ay sadaka mı istiyorsun?
Allah rızası için.
Ay dur dur. Kıyamadım sana. Dur içine birazcık para atayım.
Allah rızası için.
Hop.
Sen zengosun. Heh.
İlk önce props'lara bakalım.
Ana çok güzel oldu.
Sonra bakalım burada ne varmış. Bakın bu yeni. Sonra bu.
Aha.
Ay bu ne ya? Ay elim pislendi. Parayla hemen elimi temizlemeliyim. Neyse bakayım yeni olarak.
Bu ne ya?
Şöyle bir şey gelmiş. Fakirleri şey yaptı.
Fakir kutusu. <chuckles> Fakir kutusu gelmiş.
Fakir kutusu gelmiş. Ay bizim Zengo tuvaletimiz.
Oo.
<chuckles>
Aa, onu biz de koyabiliriz demek ki.
A!
Aha, sonra böyle masa gelmiş.
Eh, oh bakın bu koltuk çok güzel.
Ve şu aynadan gelmiş, altın olandan. Böyle fotoğraf koyduğumuz.
Evet, tablo tablo.
Evet.
Ha.
Sonra şunlardan gelmiş ve bunlara bastığımızda böyle para artıyor.
Oo, güzel. Evet. Ana bir de gazete gelmiş. Yerlere gazete saçabiliyoruz.
Evet. Hayır hayır anneciğim, bunun üstüne oturuyorlar ya böyle.
Evet, evet. Ama halı gibi de oldu.
Oo.
<chuckles> Değil mi?
Evet.
Çok güzel.
<laughs> Arkadaşlar o zaman gelin
Evet.
Güzel de.
bakalım.
Gelin, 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 gelin.
Hop.
Bence bu güncellemedeki bu ev çok güzeldi, değil mi?
Son olarak şunlara da bakalım. Ya ya ya. Siz fakirsiniz ya.
Var ya, aşırı beğendim, aşırı.
Gelmiş.
Aşırı. Dur ben bütün emotları yapacağım şimdi.
Sıkıntıdan arkadaşlar. Okula gitmek istemiyorum.
Bak, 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 bak. <chuckles>
Okula gitmek iste.
Ece bak, bak, bak titriyorum.
Alina o titremek mi bakayım?
Ece titriyorum. Bak.
Aa, ay ben gülüyorum bak.
Hani korkudan titriyor gibiyim bak. Baksana.
<laughs> Ya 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 ya. Ve disgust.
Dur curl yapayım.
Ay,
Ana.
Bak
Bu da
ay yok yok,
benim en sevdiğim curl.
iğrenç.
ben sana para veremem. Yok yok. Yok yok.
İğrençsin. No. Aha.
İğrençsin. Git buradan. Evet arkadaşlar.
Bilge'ye bakın diyor.
Bu arada.
Bilge'ye bakalım.
Aha bakalım.
Hı.
Aha bu ne lan? Arkadaşlar sizce eski Ece mi, normal Ece mi yoksa zengin Ece mi yorumlara yazmayı unutmayın.
Normal yani hangisi daha iyi oluyor?
Normal Ece, normal Ece.
Hımm.
Zengo Ece mi normal Ece mi yorumlara yazın arkadaşlar. Güncelleme kaç puan veriyorsunuz?
Ay, bakalım hemen şeylerimizi çıkartalım Ece. Dizilin dizilin, düzgün dizilin.
Ben ne veriyorum?
Yan yana. Düzgün dizilin. Birbirimize karışmadan. Hemen verelim. Ece sen kaç veriyorsun? Bakalım ben veriyorum.
Ben 9 verdim.
Ya Wolfpack.
Deron 9 verdi galiba, bilmiyorum. Bakalım. Evet 9 vermiş. Deron 9, ben 9, Aleyna 8. Sonra bakalım Bilge. Bilge kaç? 1. Beyza 10.
<chuckles> Beğenmemiş.
Benim gibi Zengo. 10 demiş Aden. Sonra bakalım.
Ama yine
Props'lara gelen koltuğu çok beğendim. Evde güzel 9 veriyor. Fakirlere bir şey gelmemiş 5.
<chuckles> Ay Allah'ım yarabbim.
Aha, bence gayet güzel olmuş.
Zaten
Tam sahibim ve ben için ama set gelebilirdi. Onda 9, 8, 1,
yazdım.
evet.
10.
Aslında buradaki amaç zaten zengin olmak. Herkes zengin
Evet.
Yazdım.
olabilir.
Ya
Premiumumuz varsa.
Yazdım.
<chuckles> Evet.
Wolfpack. Pack. Wolfpack. Güncellemelerde fazla şey getirip az şey getirip atma ama yine iyi. O yüzden 5 veriyorum.
Gelecek hafta da gizem güncellemesi gelecekmiş. Yine gizemli bir şey var diyor.
Evet arkadaşlar. O zaman bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın.